Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi TV'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 12. sınıflarımızda okutulan Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 1. dönem 1. yazılı çalışma sorularını yapacağız. Kanalımızda 12. sınıfa ait diğer derslerimize de ulaşabilirsiniz. Ünite sonlarındaki değerlendirme sorularının cevaplarını da yine kanalımızdan 12. sınıf oynatma listesine girerek izleyebilirsiniz diyor. Başlayalım birinci sorumuzda sorularımızı çözmeye. Aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetinde eğitim ve bilim kurumu olarak işlev görmüş yapılardan birisi değildir? A. Darül Erkam, B. Darül Hadis, C. Darül Hikme, D. Darül Kurra, E. Darül Nedve. Evet, burada sevgili arkadaşlar Darül Erkam İslam'ın ilk peygamberimizin Müslümanlara eğitim verdiği yer. Darül Hadis, hadis çalışmalarının yapıldı. Darül Hikme felsefe ve tercüme faaliyetleri. Darül Kurra Kur'an hafızlarının Kur'an eğitiminin yapıldığı yer. Ancak Darül Nedve ise müşriklerin biliyorsunuz peygamberimiz zamanında Medine'de toplanıp hain planlar kurdukları bir mekandı. Cevap Edirne. İkinci sorumuz. Kurumsal yapılar oluşturulmadan önce eğitim öğretim faaliyetleri için aşağıdakilerin hangisi en fazla kullanılmıştır? Medrese, meydan, kıraathane, cami, ev. Yani kurumsal yapı dediği bir okul gibi yer olmadan önce Müslümanlar eğitim öğretimlerini nerede yapıyorlardı? Genellikle camilerde yapıyorlardı. Cevap Denizli. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi bu metotlardan biridir? Hazreti Ömer döneminde muallimlere maaşı bağlanan mekteplerde Emevi ve Abbasi devirlerinden itibaren eğitim tarihi açısından çok ileri sayılabilecek bir takım metotların geliştirildiği görülmektedir. Hangisi bu metotlardan birisidir? A. Çocukların 4 yaşında okula başlatılması. B. Herkese okuma yazma öğretilmesi. C. Öğrencilere zeka ve kabiliyetlerine göre ders verilmesi. D. Derslerde teknolojik imkanlardan faydalanılması. E. Disiplinler arası yardımlaşmaya önem verilmesi. Hazreti Ömer zamanında yapılan bu faaliyetlerden en önemlisi öğrencilere zeka ve kabiliyetlerine göre ders verilmesi faaliyetidir. Cevabımız Ceyhan. Diğer derslerimizin yazılarında atıyoruz sevgili arkadaşlar. Hepsinden de istifade edebilirsiniz. Dördüncü sorumuz. En önemli alimler arasında Ebu Hanife, Enes bin Malik, İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel'in bulunan ilim dalı alanı aşağıdakilerden hangisidir? Tefsir, kelam, felsefe, hadis, fıkıh. Tefsir ne demekti? Kur'an ayetlerinin yorumlanması. Kelam ne demekti? İslam dininin Kur'an'ın ayetler ışığında görüşlerinin savunulması. Felsefeyi biliyoruz zaten. Düşünce bilimi. Hadis peygamberimizin sözleri. Fıkıh da İslam akaid inanç esaslarının kuralları, kaideleri. Şimdi Ebu Hanife nedir? Hanefi mezhebinin imamıdır değil mi? Enes bin Malik Maliki mezhebinin, İmam Şafii Şafii mezhebinin, Ahmet bin Hanbel de Hanbeli mezhebinin kendisine itibar ettiği imamlardır. Dört büyük mezhebin imamlarıdır. Bunlar İslam dininin kaydı ve kurallarını ortaya koymuşlardır. İşte buna fıkıh denir.
Beşinci sorumuz. Aşağıda hangi kavramın tanımı yanlış verilmiştir? Kelam, toplumsal yaşamın kurallarını belirleyerek insanlar arası ilişkileri düzenleme ilmidir. B. Tefsir, Kur'an-ı Kerim'in açıklanması ve yorumlanması ilmidir. C. Fıkıh, Kur'an ve hadisleri esas alarak dinin uygulamayla ilgili esaslarını belirleyen ilim dalıdır. Hadis, Peygamberimizin sözlerini konu edinen ilimdir. E. Meal, Kur'an-ı Kerim'in Arapçadan başka bir dile anlaşılır ifadelerle çevrilmesidir. Az önce de söylemiştik. Kelam neydi? İslam inanç esaslarının savunulması, ispatlanması ilmidir. Yani burada fıkıhın tanımı kelam ile yer değişmiş. A yanlış verilmiş. Altıncı sorumuzda devam edelim. Müslümanlar arasında dil alanında ilk sistematik çalışmaları başlatan Müslüman alim aşağıdakilerden hangisidir? Burada dil alanında dikkat etmemiz gereken Abdullah bin Abbas, Cahız, Ebul Esved Eddüeli, Zekeriya Kazvini, Ahmet Yesevi. Sorumuzun cevabı tabii ki Ebul Esved Eddüeli'dir. Neden? Çünkü Ebul Esved sevgili arkadaşlar Kur'an-ı Kerim hareket sisteminin getirilmesinde ve Arap nahiv kurallarının, dil kurallarının esaslarını tespit edilmesinde önemli bir alimdir. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. Diğer sorularımızla devam edelim. Toplam 25 sorumuz var test şeklinde ve öğretici mahiyette. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sınavlarımızda muhakkak başarı sağlayacağız. Şüphesiz ki Rabbiniz gökleri ve yeri 6 günde yaratan, sonra arşa istiva eden, geceyi durmadan kendisini kovalayan, gündüzü gündüze bürüyüp örten, güneşi, ayı ve yıldızları emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır. Araf suresi 54. ayet. Bu ayetin Müslüman alimlerin hangi bilim alanında çalışma yapmalarında teşvik edici olduğu söylenilebilir. Evet, fıkıh, coğrafya, astronomi, biyoloji, felsefe. Şimdi burada bakın gökler, yerler, arş, güneş, ay, yıldız ne ile ilgilidir? Astronomi ile ilgilidir. Uzay bilimiyle cevap Ceyhan. Yukarıda verilen yapılardan hangileri Hz. Muhammed zamanında eğitim kurumu olarak işlev görmüştür? Darül Kurra, Suffe, Mescit, Mektep, Darül Kurra, Darül Hadis. Şimdi bunlardan hangileri Peygamberim zamanında eğitim, öğretim faaliyetlerinde kullanılmıştır diyor. Baktığımız zaman Darül Erkam ilk eğitim okulu biliyorsunuz. Erkam'ın evi anlamına geliyor. Suffe Medine'de Peygamberimizin Mescid-i Nebi'nin yanına yaptırdığı ilk eğitim kurumlarından birisi yatılı olarak faaliyet gösteriyor. Mescitler de camiler de İslam'ın ilk döneminden itibaren ne yaptı? Peygamberimiz zamanında okul olarak faaliyet verdi. Dolayısıyla burada 3 tane maddemizi seçeceğiz. Cevabımız Adana.
Diğer sorularımıza devam edelim. 9. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi camilerin eğitim kurumu olarak değerlendirilmesinin sebeplerinden olamaz? A. Müslümanların öğrenme ve öğretmeyi bir ibadet olarak görmeleri. B. Eğitimin camilerde yapılması ile ilgili dini emirlerin bulunması. C. Köy ve mahalle gibi her yerleşim yerinde cami bulunması. D. Camilerin bölge sakinlerinin en çok bir araya geldikleri yerler olması. E. Cami adabının da eğitimden beklenen sonuçlar arasında olması. Burada olamaz dediği için Bursa maddemiz doğru cevap. Neden? Eğitimin camilerde yapılması ilgili dini emirlerin bulunması. Böyle bir emir yok. Müslümanlar hem ibadet yapmışlar hem de eğitim öğretim yapmışlar. 10. sorumuz, İslam medeniyetinde çok önemli bir yere sahip olan kütüphanelerle ilgili aşağıda söylenenlerden hangisi yanlıştır? A. Müslümanlar yaşadıkları şehirlerde zengin kütüphaneler kurmuşlardır. B. Osmanlı döneminde medreselerin bünyesinde kütüphaneler inşa edilmiştir. C. Dini içerikli olmayan kitaplar medrese kütüphanelerine alınmamıştır. D. Kütüphaneler bilimsel mirasın kayıt altına alındığı merkezlerdir. E. Kurtuba'da kurulan kütüphanede 40 bin aşkın eser bulunmaktaydı. Yine yanlış olan maddemiz burada görmüşsünüzdür. Ceyhan değil mi? Hem dini ilimler hem fenni ilimler hem de yabancı dil ile ilgili tüm eserler kütüphanelerde yer almıştır. İslam'da böyle bir ayrım yoktur. Cevabımız Ceyhan. 11. sorumuzu yapalım. Aşağıdakilerden hangisi hadis alanında yazılmış İslam dünyasında en güvenilir 6 eser olarak kabul edilen Kütüb-i Sitte müelliflerinden birisi değildir? Buhari, Sahihayn, Müslim, Sahihayn bu ikisi birinci ve ikinci sıradalar. Tirmizi, İbn-i Mace. Ancak Darimi sevgili arkadaşlar Kütüb-i Sitte dediğimiz 6 eser içerisinde yer almaz. Kim yer alır orada? Ebu Davud ve Nesai de olsaydı tam maddeleri sıralamış olacaktık. İslam hukuku da denilen fıkıh, ibadetlerin yanında evlenme, ticaret, yiyecek, içecekler, cezalar gibi toplum nizamını ilgilendiren konularda İslam'ın ne gibi sınırlar çizdiğini inceler. Buna göre aşağıdakilerin hangisi fıkıh alanına girmez? A. Satışlarda uyulması gereken kurallar. B. Helaller ve haramlar. C. Namazın nasıl kılınacağı. D. Ezanın hangi makamla okunacağı. E. Suçlara hangi cezaların gerektiği. Evet, fıkıh ilmi hayatımızı kolaylaştıran, dini boyutta bize yardımcı olan bir ilim dalı demiştik. Burada ezanın hangi makamla okunacağı fıkıh ilminin kaidesi içerisinde yoktur. Cevabımız Denizli. 13. sorumuz, aşağıdakilerin hangisi İslam dininin amaçları arasında yer almaz? A. İnsanın hangi ilkeler doğrultusunda yaşayacağını ona öğretmek. B. Hukuk yoluyla insanların ilişkilerini düzenlemek. C. Ahirette mutlu olmanın yollarını insanlara öğretmek. D. İnsanların anlam arayışına cevap vermek. E. Bilimsel araştırmaların yapılmasına engel olmak. Şimdi bu Orta Çağ Avrupa'sında Hristiyan Kilisesi bilime engel olmuş. İşte dünyanın yuvarlak olduğunu iddia etmiş. Ancak İslam'da ilme ve ilim adamlarına sürekli teşvik vardır. Sürekli araştırmaya ne yapıyor? İnsanları teşvik ediyor dinimiz. Cevap Edirne yanlış.
14. Aşağıdakilerden hangisi din ve bilimin insan hayatının etkisi bakımından yanlış bir yargıdır? A. Din ve bilim insan hayatına çatışmalara yol açar. B. Din ve bilim insanı özgürleştirir. C. Din ve bilim medeni ilerlemeyi sağlar. D. Din ve bilim insanın anlam arayışına cevap verir. E. Din ve bilim insanın mutluluğu içindir. Burada hangisi yanlış? Tabii ki Adana değil mi? Din ve bilim birbirini tamamlar, asla birbirinin zıttı değildir. Dinin emrettiğini bilim sevgili arkadaşlar yalanlayamaz. Bilimin bulduklarında din yalanlayamaz. Çünkü ikisi de doğrunun peşindedir. Tabii gerçek din İslam hakkında konuşuyoruz. 15. Aşağıdakilerden hangisi bilimin ortaya çıkış sebebini en kapsamlı şekilde ifade eder? A. İnsanın varlığı anlama ve hayatını kolaylaştırma çabası. B. Ahlak ilkeleri oluşturma ihtiyacı. C. Sonraki nesillere daha iyi miras bırakma isteği. D. Doğal yaşamı koruma gayreti. E. Yeni galaksiler keşfetme isteği. Evet, burada bilimin ortaya çıkmasının nedenler arasında olmayacak nedir? İnsanın varlığı anlama ve hayatını kolaylaştırma çabası olamaz. Bu ancak dinin konusudur değil mi? Din mahlukata, yaratılmışlara inanmak yerine kendilerini yaratan Allah'a inanmayı emreder ve dolayısıyla insan özgürleşmiş olur. 16. İnsanın doğru karar vermesini sağlayan, herhangi bir olumsuzluktan veya ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki temizliğini ve safiyetini koruyan akla ne denir? Kolektif akıl, üst akıl, selim akıl, akıl bali, aklı evvel. Selim akıl dediğimiz ön yargısız, tarafsız akıl, cevabımız Ceyhan. 17. Aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisi İslam'ın aklı kullanmaya verdiği önemle ilgili değildir? A. 3 kişiden sorumluluk kaldırılmıştır. Şifa buluncaya kadar akıl hastasından, bali oluncaya kadar çocuktan ve uyanıncaya kadar uyuyandan. Buhari hadisi. İşte namaz kılmayanlara mesela ne denir ya da oruç tutmayanlara? Bu üç kişiden hangisi içine giriyorsun? Girmiyorsun. O zaman aklın var. O zaman hadi bakalım namazımızı kılalım diye. B. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. C. Dağlara bakmıyorlar mı? Nasıl dikilmişlerdir? Yeryüzüne bakmıyorlar mı? Nasıl yayılmıştır? D. Ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. E. De ki yeryüzünde dolaşın da önceki milletlerin sonları nasıl olduğuna bakın. Evet, burada sevgili arkadaşlar D maddemizde aklı kullanma ilgili değil, Peygamberimizi örnek almayla ilgili bir sünnet davranışları yapmayla ilgili bir hadis vardır. Diğerleri aklımızı kullanmayla ilgilidir. Çünkü diğer varlıklardan bizi ayıran en önemli unsur nedir? Akıldır. Akıl da aklı selim olacak, tarafsız, ön yargısız olaylara, kişilere, davranışlara bakarken aklı selim ile davranırsak zaten doğruyu buluruz. 18. Aşağıdakilerden hangisi İslam dininin bilimsel çalışmalarda gözettiği ahlaki ilkelere uygun işlerden biri değildir? A. Mabetlerin varlığını ispat için arkeolojik kazılar yapmak. B. İnsanlığın faydasına olacak bir icat yapmak. C. Yunan filozoflarının hayatlarını incelemek. D. Teknolojik gelişmeleri takip etmek. E. Kitle imha silahlarını üretmek. Evet, buradaki cevabımız da nedir? Edirne şıkkı kitle imha silahlarını üretmek değildir.
19. sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi vahyi tanımlamak için kullanılamaz? A. Peygamberlerin bilgi kaynağı. B. Düşüncelere kaynaklık eden ilham. C. Bir hükmün Allah tarafından peygamberin kalbine bildirilmesi. D. Gizli konuşma, fısıldama, ilham etme, ima ve işaret etme. E. Allah'ın varlıklar için koyduğu kurallar. Vahiy neydi? Allah'ın Cebrail adlı melekle peygamberlere gönderdiği ilahi emirlerdir. Peygamberler de onları öğrenip insanlara aktarmışlardır. Kendileri de uygulayıp örnek olmuşlardır. Dolayısıyla burada Bursa düşüncelere kaynaklık eden ilham değildir. Bizzat Allah'ın gönderdiği emir ve yasaklardır. 20. Aşağıdaki ayetlerden hangisi dinin bilimi teşvik ettiğini örnektir? A. Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerin arasını düzeltin. C. Geçim endişesiyle çocuklarının canına kıymayın. D. Kim cimrilik yaparsa ancak kendi zararına cimrilik yapmış olur. E. Şüphesiz ancak akıl sahipleri bunu hakkıyla düşünür. Sorumuzun cevabı nedir? Edirne şıkkı. Akıl sahipleri düşünür, araştırır, insanlığa yararlı her türlü bilgiye ulaşır diyeceğiz. 21. Kur'an öğretilen ve hafız yetiştirilen mekteplerin, kıraat eğitimi yapılan medrese veya bölümlerin genel adıdır. Bir başka ifadeyle Kur'an-ı Kerim okuma ilmini uzmanlık derecesinde öğreten okullara verilen isimdir. Neydi bu? Darul Kurra, Medrese, Beytül Hikme, Darul Hadis, Darul Erkam. Kur'an varsa ilk üç harfimiz K, R değil mi? Kurra. Bakın 21. sorumuzun cevabı Darul Kurra. Mesela hafızlara nedir? Kurra hafız. İşte Kur'an ezberleyenlerin yapıldıkları ilme Darul Kurra deniyor. 22. Hangileri İslam medeniyetine ait eğitim kurumlarından biri değildir? Küttab, mescid, medrese, Darul Hadis, Darul Kurra. 22. sorumuzda da cevabımız nedir? Küttab'tır. Küttablar neydi o zaman? Küttab ne? Osmanlılar döneminde okul ve mektep sözcüklerinin yerine küttab söylenmiş. Mesela küttab-ı sıbyan denildiği zaman ilkokul anlamına geliyormuş. Cevabımız Adana. 22. sorumuzu yapalım. İslam inanç esaslarını akıl ve mantığa göre ispatlamayı ve açıklamayı amaçlar. 2. Bu alandaki iki önemli itikadi mezhebin kurucusu Eş'ari ve Maturidi'dir. 3. Başka din ve inançlardan gelebilecek eleştirilere karşı dini savunan bilim dalıdır. Hakkında bilgi verilen ilim dalı hangisidir diye soruyor bize. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, siyer. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki cevabımız da kelamdır. Yukarıda da anlatmıştık. Kelam İslam'ı savunan, İslam'ın inanmayanlara karşı hangi konularda nasıl cevap vermesi gerektiğini bizlere öğreten ilim dalına kelam diyoruz.
24. Orta Asya Türklerinin din ve tasavvuf hayatında derin etkiler bırakan, Türkistan'ın piri diye ünlenen mutasavvıf ve şairdir. Buhara'da ünlü alim Yusuf Hamedani'den ders almıştır. Kur'an ve sünneti temel alan bir anlayışa sahiptir. Eserlerinde insanların anlayabileceği sade bir dil kullanmıştır. En tanınmış eseri Divan-ı Hikmet adlı kitabıdır. Bu parçada söz edilen mutasavvıf hangisidir? Yunus Emre, Mevlana, Hacı Bayram Veli, Ahmed-i Hani, Ahmet Yesevi. Divan-ı Hikmet adlı eser sevgili arkadaşlar kimindir? Her sınavımızda cevaplarımızdan birisini siz değerli arkadaşlarımızdan istiyoruz. Din kültürü videomuzun altına 24 etiketiyle hangi cevabın doğru olduğunu yazın. Doğru cevabı beğenelim bakalım hangi arkadaşlarımız doğru cevap verecekler. 24'te yetki sizde. Ve son sorumuz. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle yani iyi kimselerle birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. Bu ayetten hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? A. Allah'a ve peygambere itaat edenleri Allah kıyamet gününde mükafatlandıracaktır. B. Ahirette peygamberler, şehitler, sıddıklar ve salih kimselerin makamları yüksek olacaktır. C. Kur'an-ı Kerim Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir bir kitaptır. D. Allah'a ve peygamberine itaat edenler ahirette sevdikleriyle beraber olacaktır. E. Cennete gidebilmek için Allah'a ve peygambere itaat etmek şarttır. Evet, burada hangi sonuç çıkarılamaz baktığımız zaman burada C maddemizi çıkaramayız. Doğru olmasına rağmen ancak yukarıdaki ayetten çıkaramayız. Tamam mı? Cevabımız Ceyhan. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Diğer derste de görüşünceye kadar hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.